Beni sürekli işkembecide basıyorlar. Gece hayatım yok. Ben oraya çorba içmeye gidiyorum. Meğer oraya eğlenceden sonra gidiliyormuş saflığında bir açıklama yaparak <laughs> e, bir yere mesaj mı verdin? Yok.
Abi yok, o bir ara çok şey oluyordum. Hani e, magazinde her akşam bir yere çıkıyormuşum gibi algı vardı.
İşkembe mi seviyorsun? Ha.
Ben de bir yere çıkmıyorum. Yani evimin yakınında bir çorbacı var. Oraya gidiyordum.
Evet.
<laughs> Abi oradaki ben şunu sonradan ben onlar bilmiyorum abi. Oradaki çalışanlar herhalde haber mi veriyormuş, bir şey mi oluyormuş?
Olabilir. Evet, doğru. Ha, yine geldi bu.
Gittiğim insanlar da arkadaşlarım yani. Her gittiğimde baş, sanki her gün başka bir kızla çıkıyormuş, sabaha kadar eğleniyormuşum gibi bir şey oluştu.
Aha. Daha da fenası yanında kız da yok belki.
Onu
O da fena olur.
Varmış varmış.
Var, var mıydı?
var ama ya, eşim dostum yani.
Ha, iyi. Hmm.
Sanki şeymiş gibi oldu.
Tek başına da işkembe içilmez ya.
Evet. Şimdi ha,
İşkembe de değil ya, başka şey değil. <laughs> Allah Allah.
çok farklı görüş
Düşme, düşme.
Tavuk suyu.
çok farklı görüşlerin toplandığı bir evde büyüdüm. Bu farklı kültürlerin akşam oturup bir masada yemek yediği bir ortamdı. Hepsinin içinde komik şeyler var ve günün sonunda düşman olmamız için bir sebep yok. Hani bunu tabii aile içinde deneyimlemiş olmak çok güzel bir şey.
Güzel abi, evet. Yani o yüzden de hani bu dizi belki hani komediye meyil etme, çünkü e, birazcık da fikrini sana empoze etmemek için kendin e, hadi büyü bakalım.
Kesinlikle.
Çünkü iki ayrı kutup, anne baba e, ve gözümün önünde oldu her şey.
Hı.
Yani annem bir gün eve geldim, annem başını kapatmış. Ondan sonra babamla bir soğukluk, evde sessizlik ve onu kaldırabilmek için belki hani komediyle bunu aşmaya çalışan bir çocukluk falan. Ee, çok fazla çatışmanın içindeydim yani.
Evet ama biz buyuz zaten.
Her açıdan. Evet, doğru.
Ee, memleketimizin memleketimizin mizacı bu.
Evet.
Farklı görüşler, farklı genetik yapılar, farklı yerlerden gelmiş. Şey, benim son zamanlarda algıda seçiciyim belki. Çok dikkatimi çekiyor. Çok güzel bir kız. Diyorum ki anneniz nereden, babanız nereden falan. Yaşlı adam İlber Ortaylı gibi soruyor. Efendim nereden geldiniz anne babanız falan filan. <laughs> Ya da Celal Şengör abi gibi. Yani diyor ki işte diyor anam Arnavut, babam Laz, öbürü bilmem ne kim, işte babam Kürt, annem Bulgaristan'dan gelmiş filan.
Hı hı. Evet, alakasız yerlerden birleşiyoruz yani.
Ya alakasız yerlerden gelen insanlar müthiş bir genetik zenginlik.
Evet, doğru.
Biz bu genetik zenginliği nerede görüyoruz?
Kesinlikle.
Göz renginde görüyoruz, burun yapısında görüyoruz.
Kafa büyüklüğü diyormuş.
Kadınlarımızın güzelliğinde, kadınlarımızın güzelliğinde görüyoruz. Peki bu genetik zenginliğin beyne hiç mi etkisi yok? Mutlaka var. Tabii.
Evet.
Mutlaka var. Zeki olmak gibi, zeki olmak gibi, e, aklı evvel olmak gibi, pratik zekalı olmak gibi bu toprakların yaşam şartlarıyla beraber de bu oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Depre, deprem, memleketin neredeyse yüzde yüze yakını deprem kuşağında. Evet. Demek ki bir e, şeyim var. E, yani sürekli altındaki yer sallanan Bir e, genetik yapıdan bahsediyoruz.
Alarm
Te
Sü- Sürekli altı
halindesin devam.
teyakkuzda olmak lazım.
Evet, teyakkuzda ol
sallanıyor. Sürekli
<laughs>
çünkü devamlı kaçacağım mı, kalacağım mı yani der.
teyakkuzda adam. <laughs> Sürekli başına bir şeyler geliyor. Öyle bir coğrafya ki sürekli savaş, göç, yer değiştirme, sel, yangın, fırtına.
Evet.
Yani böyle böyle adamların böyle bir Alman soğukluğunda, Fransız kibrinde,
Abi.
Olmasın.
e, Norveç şeyinde olması mümkün değil ki.
Evet.
Tabii ki rengarenk ve çok e, civcivli bir ruhu var bu insanların yani.
Evet. Pratik zeka da öyle ya.
E, kesinlikle öyle.
O o genetik kombinasyonun getirdiği o
Ha. Bir de eğitim olsaymış. Bir de eğitim olsaymış kimse bileğimizi bükemezmiş. Eğitim olmadığı için böyle oldu. Ama yine de hallediyor, hayatta kalıyor bizim insanımız.
evet.
Ee, e, hayatın içinde olduğu kadar komediyi göstermekten yanayım. Bu ilginç. Başlarda dümdüz anlatıyorsun. Hiç sesini inceltme ya da taklitler yok. Bunun halkta karşılığı olmaz diyorlardı. Ama karşılığı olduğunu gördüm. Bravo. İşte ısrar ve başarı.
Evet ya. O başlarda çok fazla stand-up örneğimiz yoktu. Ve sadece öyle yapılır gibi de bir algı vardı şeyde.
Hı.
Ee, underground komedide de yani öyle deniyor şeyde, hani çok fazla hitap etmediğimiz için kitlelere.
Hı hı.
Ee, bir herkeste bir bir format vardı yani, böyle anlatırsam seyirci anlar gibi. Ama ben o insan olmadığımı biliyorum hani, daha sakin, çok fazla sesimle oynamadan gerçek hayatta olduğum kadarıyla sahnede de öyle olabileyim derdindeydim. Oldu yani, barlarda oldu, küçük salonlarda oldu. Güldür Güldür de ilk, yani o kadar büyük kitlede ilk defa denerken hep şu vardı kafamızda, anlar mı seyirci bu şakaları? Sanki biz zannediyoruz ki biz çok niş ve özel bir kitleye yapıyoruz. Belki de büyük kitlelere çıkamamanın belki bahanesi içten içe yani, hani onlar anlamayacak zaten gibi. Abi anladı, seyirci es verdiğin zaman bile, durduğun zaman bile o anki duygunu anlıyor yani. Sen yani kimse bizden daha budala değil, onu görmüş oldum. Ee, hani bir alt metni açıklama, bir şakanın altını çizme çabası olmadan küçük bir esle zaten her şey oturuyor, onu gördüm. Ve benim tarzımın da bir karşılığı olduğunu gördüm zaman içinde. Ee, şakayı böyle gösterip altını çizip oynayıp bağırmaktansa böyle sleek and subtle diyor bir arkadaşım <laughs> beni yorumlarken. Sleek and subtle, bağırmadan çok da yani benim tarzım insanların da bir aradığı bir şeymiş gördüğüm kadarıyla. Şu an mutluyum yani, herkesin teveccühüne de müteşekkirim yani. Sağ olsunlar.
Peki nasıl nasıl ilerler bu iş? Mesela e, artık e, bir yandan gösteriler, bunun yanı sıra sinema filmleri mi olacak?
Hı hı.
E, televizyon dizileri mi devam edecek? Yoksa e, bildiğimiz anlamda klasik tiyatro anlamında tiyatro işlerin olur mu? Nasıl görüyorsun? Nasıl e, geleceği nasıl görüyorsun?
Ya stand-up'ı seviyorum.
Abi çünkü aklıma gider diye düşündüm.
O ömür boyu gider zaten.
Çünkü aklıma gelen konuyu yazıp hemen ertesi gün deneyebildiğim bir e, şey, e, bir imkan.
Tabii ki. Muhakkak.
Ötekini yaz, kurgula, bir ekip, insanlar, bir masraf, <laughs> yapımcı, herkese muhtaçsın. Tek başına yapabileceğin altından kalacak bir şey değil. Stand-up'ta beş dakika önce yazdığım şeyi deniyorum. Aa yani o hep olur. Ee, sinema filmleri yazıp yani kendi yazdığım şeyi yönetme ve oynama şeyinde de devam ederim. Diziler de böyle ama öyle sizin yaptığınız gibi Richard'lar falan onlar biraz sanki beni aşar gibi geliyor.
Hı. Niçin olmasın?
Yani öyle bir <laughs> yani belki <laughs>
Biraz diksiyon çalışırız. Ama sen, sen, sende kasıtlı bir bozma da var.
gerçekten olduğunu zannetmiyorum ama belki kanıksamışım yani.
Var.
Boza boza demek ki normalim bu olmuş belki de.
Çünkü şöyle galiba e, galiba şakayı yaparken ki e, vurgularını e,
Hı hı. Ona kaydırıyor olabilirim.
Şiveyle.
diyelim ki şakayı yaparken vurgularını biraz daha köşeli yapıyorsun. Tamam, seyirci güldü. Tamam diyorsun. Bir dahakinde yine öyle.
Aha. Ya kendimi bazen izliyorum hani gösteride çekip bana izlettiklerinde aa şivesiz konuşmuşum üç dakika.
Evet.
Oluyormuş bazen nasıl olmuş diye hani bazen düşündüğüm oluyor. Ben de bilmiyorum neden.
Evet. Belki de belki de alışkanlıkla diyelim ki e,
Ailemde yok yani bu kadar şiveli insan.
<laughs> Ailemde yok.
Ben neden böyle olduğumu
Çok
Ailemde yok diyor.
hiçbir, hiçbir fikrim yok yani.
Ailede yok. Hiçbir şey yok. Bir anda çıktı mesela.
Adam şiveli doğmuş.
Evet.
Ya abi biri <laughs> yani İç Anadolu
<laughs> Ailemde yok.
ay onu yaptı.
ruhunu yaşatıyorum diyor evde anlatıyor.
Bence yaptı onu. Yani bir bir
Evet, bence.
Peki bir şey söyleyeceğim.
köşeli yaptı.
Abi biri, biri Mersinli, biri
Bir
Ben, benim başıma geldi bu.
Balıkesirli.
buyursunlar.
Benim başıma geldiği için merak ediyorum. Mahallede çok takıldın mı?
Abi Amasya'da büyüdüm. Amasya'da İç Anadolu şivesi var.
Ama mahallede çok takıldın mı?
Tabii tabii.
Bak ben İstanbul'da büyüdüm. Ama benim takıldığım mahallede Doğulu ve hatta Karadenizli çok fazla vardı.
Aha.
Ben sokağa çıktığım zaman, orada parka gittiğim zaman hep arkadaşlarım onlardı.
Hmm.
Dolayısıyla benim ailemde hiç yoktur ama bir anda ağzım oraya kaydı ve ben tiyatroya girdiğim zaman ilk düzeltmeye çalıştığım şey K'lerim ve E'lerim oldu.
Tabii.
Yani K'ler G olmuştu çünkü.
Benim de ha.
E'ler de E olmuştu. Yani benim ailem düzgün konuşurken aynı şey benim başıma geldi.
<laughs>
Ben sonra konservatuvarda düzelttim bunları tekrar.
Evet, evet, evet.
Yani aslında düzgün başlayıp yamultup <laughs> ondan sonra tekrar düzeltmek ihtiyacı.
Evet. Tabii çok doğal.
O senin başına öyle bir şey gelmiş olabilir.
Yo Amasya'da evet.
Olabilir.
Amasya biliyor biliyorum onu öyle şey oldu ama Amasyalı arkadaşlarım
Sokaktan böyle gelmiş olabilir yani.
Ama
yani Taşovalı, Suluovalı Amasya'nın insanları şu an görüşüyoruz. Avukat, doktor bilmem bil jön gibi konuşuyorlar abi.
Senden daha mı iyi konuşuyorlar?
Ben ben sizin sonradan sizin topraklara geldim.
O zaman senin için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Ben niye böyle kaldım kardeş?
<laughs> kaldım bak kardeş.
<laughs> Kaldım diyor ya.
Kaldım diye, diye
Kaldım mı?
Böyle
gülüyor.
Ya öyle tabii.
seviyoruz seni, böyle
Kaldım demek lazım.
Ya ben
seviyoruz seni.
Bence çok
Bir, ben çaba sarf edeceğim
şu şu da var.
Sempatik de oluyor ama.
ama biraz.
sempatik.
Hayır, şu da var.
Tabii.
Biraz da galiba işte böyle bir herkesle yakınlaşma isteği falan.
Yani ha o
Benim çalışma arkadaşım Dilay bana diyor ki Okan Bey biz sizin gibi diyor diyare olamıyoruz diyor.
Sokakla.
Biz diyor ishal oluyoruz olabiliyorsak diyor ishal oluyoruz diyor. Yani e, o da benim, ben de öyle bir şey yapmıyorum yani öyle bir ukalalığım yok ama ben ishal deme alışkanlığım yok, diyare diyorum.
ama o daha şey E, ishal deyince ayıp bir şey gibi.
Yani Ya ama bunu bir şeyle yapmıyorum ki ben o...
Diyare deyince de elit bir yani.
Evet.
Tanıyorum değil ama diyare böyle sanki daha sofistike bir şey gibi yani. Hiç onu...
İşte bu herkesin beklediği buydu.
Yok, ben diyare olmaya şey olmam da ha, gocun olsam söylerim her yerde.
Yani evet. <laughs> Yani, değil mi böyle bir şey?
Havalı bir şey bile gibi yani.
Ya onlar bizim e, şey anneanne dedeler falan. Benim öyle bir şansım oldu. Ben bin sekiz yüzlerin sonunda doğmuş insanların kucaklarında oturdum.
Hmm.
E, onların işte anneanne, dede, büyükler falan filan öyle tipler gördüm. Yani şimdi bakıp hayret ediyorum. Yani iki bin yirmi dördün son gününde dönüp bakıyorsun, bin sekiz yüzlerin sonunda doğmuş insanlar beni sevmişler. Onlarla iletişim kurmuşum. Dolayısıyla oradan gelirken böyle hem dili kullanmak açısından hem de şey, bunların öyle tabirleri vardı ki onların hepsinin Fransızca olması falan da gerekmiyordu. Türkçe'de de bir takım tabirler vardı. Akışkan bir şekilde sofrada konuşulmayacak bir insani durum yok. Bugün onun ne olduğunu bilmiyoruz. Nereye gidiyorsun? Lavaboya. Lavabo değil bir kere onun adı. İnceltme. Lavabo. Ayrıca da lavaboya gidiyorum denmez. Herkesin midesi bulanır. Çünkü lavabo <laughs> dediğimiz şey, orada o işler yapılmıyor.
Yapılmaz o iş şey olmaz.
O lavabo tertemiz bir yer. Elini yüzünü yıkıyorsun orada.
Canım belki elini yüzünü yıkamaya gidiyordu.
Ya ama yani işte bu
Belki de.
Ben de bazen öyle diyorum da onu kurtarmaya çalışıyorum.
mesela bir ince, bir ince, inceltmeler bilmemler falan. Eski lisana göre her şeyin bir yerli yeri, hani sofrada kullanıldığı hali vardı. Hmm. Şimdi onları bilmeyince tabii <laughs> benim gibi diyare olursun. <laughs> Yani, peki bu bu çok heyecanlı. Ee, ocağın sonunda başlıyor. Game'de.
Ee, evet, evet.
Peki.
Yayınlanıyor.
Evet, harikulade.